Niye bunca vakit çocuğumu benden sakladınız öğreneceğim. Sonra da kıyametiniz olacak. Tik tak tik tak tik.
Uzunda da Esme var, Adil var.
Ama sen de varsın. Nişanlı bir adama aşık olmamam lazım.
Taşacak Bu Deniz dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Eleni yurt dışına gitmekten vazgeçmiş olsa da köye dönmeme konusunda kararlı olacaktır. Oruç Eleni köye getirmek için kolları sıvayacak. Fakat Eleni'nin korkuları Oruç'un da aslında en büyük korkusudur. Bu korku birbirlerine duydukları aşk olacak. Oruç'un gizlediği sır ilerleyen bölümlerde ikilinin karşısına çok büyük bir engel olarak çıkacak. Diğer yandan Tahir Esme'nin yaşadıklarını öğrendikten sonra onu durdurmak hiç de kolay olmayacak. Şerif'in evini havaya uçuran Adil isminin içeride olduğunu öğrendiğinde dünyası başına yıkılacak. Fakat Esme bu kazadan ufak sıyrıklarla kurtulacaktır. Şerif Esme ve Adil'in bir araya gelmemesi için ölümü dahi göze alacaktır. Taşacak Bu Deniz dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.